Alman panzeri şen maçta Trabzonspor mutlak galip. Muhteşem bir görüntü var. Avnaker'den beklemekteyiz. B grubu grup maçının ilk İngiliz hakemin düdüğünü bekliyoruz. Evet. Trabzonspor'umuz Ebu Feyle ve maç başlıyor. Maç başlıyor. Abdülkadir Ömür tekrardan Bekir. Victor Hugo. Schalke defansı dikkatli. Evet, orada bir anlaşmazlık yaşandı. Evet. Kalecimiz Uğurcan için kolay bir top oldu. Bugünkü maçı kazanmamız ülke puanımız açısından da gerçekten önem arz etmekte. Evet, evet, evet. Pereira sağ taraftan atağımız gelişiyor. Evet, kaleye şut ve top yanağlarda. Top yanağlarda. Ee, pas vermek yerine şutu denedi. Pas verse orada iki tane oyuncumuz boşta. Trabzonspor'umuz bayağı bir konsantre oynuyor. Şu ana kadar Schalke kalemize gelmiş değil. Evet, evet, evet. Piera, Piera, Piera yine sağ taraftan atıyor.
Offside olması lazım. Offside olması lazım. Evet, top ağlarımızda. on sekizinci dakikada top ağlarımızda. Oyuncularımızın offside olarak durakladıkları anda Schalke topu ağlarımıza Raman'la yolladı. Evet, yine yüreklerimiz ağzımıza geldi. Schalke'nin şutu az bir farkla direğin yanından gitti. Şu, şu dakikalarda pas hataları yapmaktayız. Şu an Pierre'de top. Abdülkadir Ömür. Abofe. Abofe. Evet. Güzel paslaşma ceza alanında. Güzel paslaşma. Güzel paslaşma. Evet. Kaleci Ranov. Evet. Ceza alanının önünde tehlikeli bir noktada Abofe düşürülüyor. Abdülkadir Parmak'la sağ taraftan atak tazeliyoruz.
Evet, Schalke şu an sağ taraftan Trabzon yarı sahasına girmeyi başardılar. Evet, defansımız dikkatli. Abdülkadir Parmak. Evet, Marlon. Marlon. Marlon sol taraftan. Son anda Schalke defansı topu kornere atıyor. Abdülkadir Parmak ceza alanı içinde. Evet, ilk yarı Schalke'nin bir sıfırlık üstünlüğüyle bitiyor. Trabzonspor'dan ikinci yarıda gol ve goller beklemekteyiz.
Evet Trabzonspor'umuz. Evet gole gidiyor. Ve gol! Gol! Avnaker yıkılıyor. Gol! Avnaker yıkılıyor. Trabzon beraberliği yakaladı. Dakika elli altı. Evet. Maç şu an yeni başlıyor. Bir birlik beraberlik. Mekame atıyor golümüzü. Evet. Evet. Bizi umutlandıran gol. Bu statta daha önce ne Avrupa devlerini yendi Trabzon. Karadeniz fırtınası. Evet. Golümüzün aynısına benzer bir gol daha mı geliyor? Evet, kalemizdeki tehlikeyi atlatıyoruz. Evet, şu an gerçekten maç çok heyecanlı. Top bir o kalede bir bu kalede. Şu an her iki takımın da savunmayı bırakıp atağa geçtiği dakikalar. Maçın bitimine son on beş dakika. Ay çocuklar, uzaklaştırın bu topu. Uzaklaştırın. Uzaklaştırın. Evet. Evet. Evet.
Uğurcan, Victor Hugo, Marlon, Abdülkadir Parmak, Abdülkadir Ömür. Atar mı? Atar mı? Abdülkadir Ömür ve gol! Gol! Trabzon yıkılıyor. Gol! Şu an iki bir öndeyiz. Abdülkadir Ömür. Evet. Evet, muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol. Abdülkadir Ömür. Dakika yetmiş altı. Abdülkadir Ömür'ün golüyle şu an Trabzon Avni Aker Stadyumunda temsilcimiz iki bir önde. Evet, şu an Avni Aker yıkılıyor. Bravo Uğurcan. Bravo Uğurcan. Evet, bu dakikaları hemen atlatmamız lazım. Hemen atlatmamız lazım. Tehlikeli dakikalar. Haydi çocuklar, haydi çocuklar. Son on dakika. Dayanın, yoruldunuz. Bayağı bir efor sarf ettiniz. Gerçekten bugün mükemmel bir zafere imza atıyor Trabzonlu çocuklar. Biraz daha konsantre olmalıyız. Biraz daha konsantre olmalıyız. Evet. Evet, evet. Bir tehlikeyi daha atlattık böylelikle. Bir tehlikeyi daha atlattık. Maçın bitimine son beş dakika. Evet. Şu an Trabzon taraftarı gerçekten heyecandan yerinde oturamıyor. Herkes ayakta. yediden yetmiş yedi herkes ayakta. Evet, evet, kaçan bir top, kaçan bir top. Abdülkadir Parmak, kaçan bir top, kaçan bir top. Schalke direğini yalayıp dışarıya gitti.
Maalesef top ağlarımıza gidiyor. Top ağlarımıza gidiyor. Son dakika. Son dakika. Ama yine Avrupa devi Schalke'yi kendi sahamızda gerçekten de evet, evet. Bravo Trabzon. Bravo Trabzon. Mükemmel oynadılar bugün. Evet. Evet. Şampiyonlar Ligi B grubu ilk maçında.